Ğ, çoğalma, ğ, çoğalma. Elektrik kaynağı, ğ, elektrik kaynağı. Ağır, ğ, ağır. Çağdaş, ğ, çağdaş. Yön değiştirme, ğ, yön değiştirme. İş birliği, ğ, iş birliği. Mağara, ğ, mağara. Dağ, ğ, dağ. Ateş böceği, ğ, ateş böceği. Çığ, ğ, ağıl, ğ, ağıl. Bağımsızlık, ğ, bağımsızlık. Öğün, ğ, öğün. Merhaba çocuklar. Ğ sesi kelimemizin başında mı, ortasında mı, sonunda mı? Bunu bulmaya çalışacağız şimdi. Öğrenci, öğrenci derken Ö ile başlıyorum kelimeme. Ö, Ö harfinden sonra yumuşak G geliyor. Ğ yani ve öğrenci C ile bitiyor. Dolayısıyla Ğ harfimiz kelimemizin ortalarında bir yerde. Boğaz, Ğ, boğaz. Çocuklar, bo ile başlıyorum. Bo, G, G, G. Evet, bo'dan sonra Ğ harfimiz geliyor ve kelimemiz devam ediyor. Boğaz. Bo başta, Ğ ortada, Z ile biten bir kelimemiz var. Dolayısıyla Ğ harfimiz kelimemizin ortalarında bir yerde. Armağan, Ğ, armağan. A ile başlıyorum kelimeme. Armağ, ortalarda bir yerde Ğ geliyor ve devam ediyorum. Armağan. Ğ, Ğ harfimiz kelimemizin ortasında. Öğretmen, Ğ, öğretmen. Ö ile başlıyorum kelimemi telaffuza. Ö, Ö'den sonra Ğ geliyor. Diğer bir adıyla yumuşak G. Ö. Devam ediyorum kelimeme. Öğretmen. N ile kelimemiz bitiyor. Ğ harfimiz kelimemizin ortasında bir yerde. Sağ, Sağ. Çocuklar, sağ derken ğ harfimden sonra başka bir harfim gelmiyor. Dolayısıyla ğ harfimiz kelimemizin en sonunda. Bağ, bağ. En son ğ harfini söylüyorum. Dikkat ederseniz çocuklar. Bağ. Dolayısıyla ğ harfimiz kelimemizin en sonunda. Doğru, doğru, do, gal, doğal, do, ğuş, doğuş, kağıt, kağıt, tuğla, tuğla, soğuk, soğuk, do, ga, doğa, u, ğur, uğur, ir, de, irde, çağla, çağla, dağlı, dağlı, boğaz, boğaz, ğ, a, ga, ğ, i, ğ, a, ağaç, ağaç, ağız, ağız. Bağdaki ağaçlar dağınık dizilmiş. Değirmenci buğdayları öğütür. Akşam yağan yağmur şiddetliydi. Çağla iğde ağacına doğru yürü. Doğan bağa buğday mı ekiyorsun? Buğra oğlak dağa doğru gitti. Kagan soğan boğazıma iyi gelir mi? Kurbağa tuğlanın üstüne sıçradı. Çağla gömleğini iğne ile diker. Çağla ile Tuğba düğüne gittiler.
Boğa uğur böceğini üstünde taşıyor. Kurbağa, papağan, Ağustos böceği soğukta üşüdü. Yağmur ile gökkuşağını çok severim. Doğudan güneş doğar. Dağ dağa kavuşmaz.